Nerede senin için çarpışanlar, Dağları karları aşıp armaya ulaşanlar, Karanlığı yaşayıp güneşe vuslat olanlar, Eğilmedi başımız gelecek şampiyonluklar. Heybetin dağlar kadar arkanda var inananlar. Şerefli sancağın yükselecek durduramazlar. Toprak bordo kokacak, yağmur da mavi yağacak. Yolu değil yaylanın çocukları kazanacak. La lay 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 lay. Nerede senin için çarpışanlar, Dağları karları aşıp armaya ulaşanlar, Karanlığı yaşayıp güneşe vuslat olanlar, Eğilmedi başımız gelecek şampiyonluklar. Heybetin dağlar kadar arkanda var inananlar. Şerefli sancağın yükselecek durduramazlar. Toprak bordo kokacak, yağmur da mavi yağacak. Yolu değil yaylanın çocukları kazanacak. La lay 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 lay. Nerede senin için çarpışanlar, Dağları karları aşıp armaya ulaşanlar, Karanlığı yaşayıp güneşe vuslat olanlar, Eğilmedi başımız gelecek şampiyonluklar. Heybetin dağlar kadar arkanda var inananlar. Şerefli sancağın yükselecek durduramazlar. Toprak bordo kokacak, yağmur da mavi yağacak. Yolu değil yaylanın çocukları kazanacak. La lay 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 lay.